Ben akşam hepsini satmışım. Bir boş.
Ha geldi.
Gene verdim Ferda abiye.
Tamam.
Bir de hoppala sıra bir arkadaşı geldi geri.
Evet.
Ulan bu fazla araba verdin bana vicdan.
Hı?
Bir araba sattım ben de.
Hangileri koyayım? Şunları mı?
Benim birinci sınıf müşterim ben oldum.
Tamam topla hepsini.
Evet. Ben para hep topladım, yumruğu masaya getirdim.
Bu köz de söndü sönecek ama.
<laughs> Ama olsun. Dostlar alışverişte görün. Değil mi?
Aynen öyle abi.
Yürü bir de Ferda dayı diyor. Şunlardan üst kat o şey olmuş.
Hangini?
Kuzları yapar.
Tamam.
Abi sen bana et ayır, 3 tane ayır.
Açacağım ben koyayım mı?
Atma onu, atma.
Atma oğlum.
Git içeride pişir.
Aa üç tanesi burada.
Atma abi.
Git içeride pişir. Burada dışarı.
Hayır.
İçeriye git. Git içeriye orada pişirsin ya da.
Orada pişiyor ya. Orada mangal yanıyor.
Sen o zaten sabahsın.
Ben de
Şimdi bir halledin de.